Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayın Bakanım, muhterem abiler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde اِنَّ اللّٰهَ يَبْعَثُ لِهَذِهِ الْاُمَّةِ عَلَى رَأْسِ كُلِّ مِئَةِ سَنَةٍ men yüceddidu leha emre diniha buyurmuş. Yani Cenab-ı Allah bu ümmete her yüz senede bir onun dini emirlerini yenilemek üzere birisini gönderiyor buyurmuş. Dini emirleri, yani din işini. Evet. Tabi bu hadiste e, anlatılan şu: mü- müceddit ümmetin dinini değil, dinin emrini tecdid ediyor. Yani dini tecdid etmiyor, dinin emrini tecdid ediyor. Başka bir deyimle yenilenen dinin kendisi değil, yanlış algılarla süslenmiş olan Müslümanların dini hayatlarıdır. Nitekim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifte ceddidu imanekum buyurmuş. Üstadımız bunu ceddidu imanekum bi la ilahe illallah şeklinde de rivayet ediyor. Tabi sonunda bu da geliyor. Sahabeler sormuşlar. Kalu ve keyfe nuceddidu imanena ya Resulallah. Nasıl e, dinimizi tecdid edeceğiz? Buyurmuş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ektiru min zikri la ilahe illallah. La ilahe illallah'ı zikrederek imanınızı yenileyiniz buyurmuş. Tabi kuşkusuz ki tarihte yaşamış ve bugün yaşamakta olan birçok alim için müceddit ifadesi kullanılabilir. Kullanılmıştır da. Ancak bir şeyi hatırlatmakta fayda vardır. Her şeyden önce tecdit asla dönüştür. Ee, daha önceki arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi köklerde tasarruf etmek değil, asıllarda tasarruf değil. Yani tecdit bir ihya hareketidir, tebdil ve tağyir hareketi değil hiçbir zaman. Dinin köklerine saldırmak ve dini yeniden dizayn etmek ise bir ihya değil, e, Arapça ifadesiyle bir itfadır, bir söndürme işidir. Erkan-ı imaniyeye ilişmektir, üstadımızın ifadesiyle. Erkan-ı imaniye ilişmektir. Tecdid hareketinden maksat, dini nazil olduğu şekliyle yeniden keşfedip benimsemektir. Yoksa bazılarının zannettiği gibi tecdid dini nefsin arzularına göre yeniden tasarımlamak değildir. Hiçbir zaman böyle bir anlamı yoktur ve olamaz. Müceddit olan İslam alimleri bir kaygı taşırlar. Acaba günümüzün Müslümanları da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve eshabının üzerinde bulundukları Cadde-i Kübra'nın üzerinde midirler? Yoksa bir sapma var mıdır? Böyle bir endişe taşırlar mücedditler. Eğer bir sapma varsa işte onu düzeltmek için harekete geçerler.
Ne var ki Allah dünyada zıtları iç içe yaratmıştır. Hayır ve şer, ziya ve zulmet, iyilik ve kötülük. E, bunlar hep iç içedirler. Bu yüzden bazen insanlar tarafından şerre hayır rengi, kötülüğe de iyilik rengi verilebiliyor. Bazen şer bir gazete, e, bazen bir internet sitesi şeklinde de karşımıza çıkabilir. Hatta şer bazen hayr-ı mahz olan bir cami şeklinde de karşımıza çıkabiliyor ve öyle de olmuştur. Medine döneminde Mescid-i Dirar e, şeklindeki bir caminin varlığı, iyilik adıyla bazen kötülüğün yapılabileceğinin en açık bir delilidir. Hatta bazen kötü niyetli bir kişi muhataplarına yemin ederek vallahi ben size nasihat etmek istiyorum da diyebilir. Ben size dini öğretmek istiyorum da diyebilir. Tıpkı şeytanın Hazreti Adem ve Havva'ya inni lekuma leminen nasihin dediği gibi. Vallahi ben size sadece nasihat ediyorum dedik, dediği gibi. Ee, onları çok sevdiğini ve onlara iyilik yapmak istediğini söyleyebilir. Bütün bu durumlar tecdidin bazı kimseler tarafından saptırılabileceğini gösterdiği gibi tecdid hareketinin de herkes tarafından kolayca anlaşılamayacağının da bir işaretidir. Kısacası te- tecdid, imanın aslı olan tevhidi yenilemekten başka bir şey değildir. Tecdid dinin aslına bir şeyler katmak değil, sadece imanın aslını hatırlamaya engel olan gaflet perdesini kaldırmak ve kalbin paslarını silmektir. Şu halde burada müceddit tarafından yenilenen şey dinin kendisi değildir. Asla ümmetin gaflet perdesi altında yaşamaya çalıştığı din algısıdır. Böyle bir şey yenileniyor. Bediüzzaman sahabenin mesleğini esas alarak yirminci asırda bir asr-ı saadet modelini yeniden dünyaya gösterebilmek için manevi cihat meydanına atılan büyük bir İslam alimidir. Sahabeler gibi ölümü hakir görecek kadar cihadı, cihat ruhu yüksek olan bu zatın en büyük özelliği, İslam'ın ve Kur'an'ın öz değerlerine bağlı kalarak asırların idrakine hitap edebilen Risale-i Nur gibi bir külliyatı ortaya koymuş olmasıdır. Esasen Bediüzzaman Zülcenahayn'dır. Yani hem alimdir hem mürşittir. Birçok alim bulunabilir ama her alim mürşit olamaz. Ama Üstad Bediüzzaman hem alimdir hem de ilmiyle insanları irşad etmiştir. Hayatı boyunca çağını ve çağdaşlarını kendisiyle sıkı bir şekilde meşgul ettirecek kadar faal olan Bediüzzaman bütün hayatını Müslümanların gözlerine çekilen gaflet ve dalalet perdesini kaldırmakla geçirmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra askeri tehlikenin bitişini takiben kendisini göstermeye başlayan inansız bir kültür istilasına karşı çıkmak ihtiyacını hissetmiş, bu sebeple yirminci asrın bu ilk çeyreğinden itibaren hayatını Risale-i Nur'la gençlerin imanını kurtarmaya adamıştır. yirminci yirmi üçüncü lema olan Tabiat Risalesi'nin başında şöyle der.
bin üç yüz otuz sekiz yani bin dokuz yüz yirmi ikide Ankara'ya gittim. İslam ordusunun Yunan'a galebesinden neşet eden ehli imanın kuvvetli efkarı içinde gayet müthiş bir zındıka fikri içine girmek ve bozmak ve zehirlendirmek için dessasane çalıştığını gördüm. Eyvah dedim, bu ejderha imanın erkanına ilişecek. Ve devam ediyor. Bu ifadeler İstiklal Savaşı'ndan hemen sonra ülkenin nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunun açık bir ifadesidir. Bana izdırap veren yalnız İslam'ın maruz kaldığı tehlikelerdir. Yoksa şahsımın maruz kaldığı zahmet ve meşakkatleri düşünmeye bile vaktim yoktur. Ben kendi elemlerime tahammül ettim. Fakat ehli İslam'ın elemlerinden gelen teellümat beni ezdi. Alem-i İslam'a indirilen darbelerin en evvel kalbime indiğini hissediyorum şeklindeki sözleri, onun kendisini İslam davasına ve Müslümanlara ne kadar adadığının da açık bir ifadesidir. İman ilimleri konusunda kendisini vazifeli kabul eden Bediüzzaman, yirminci asrın insanının içine düştüğü iman ve ahlak buhranına karşı tedbir almak ihtiyacını da hissetmiş ve bütün mesaisini iman ve Kur'an hizmeti üzerinde teksif etmiştir. Fakat Bediüzzaman öyle sadece Kur'ani ve imani ilimlerle meşgul olup bir köşeye çekilen ve manevi makamlara talip olan bir vaiz değildir. Amacı erkan-ı imaniye yapılan saldırılara karşı koymaktı. Bu iş için her şeyi göze almıştı. Umumun malumu olsun ki iki elimde iki hayatımı tutmuşum. İki hasım için iki meydan-ı mübarezede iki harple meşgulüm. Tek hayatlı olan adam meydanıma çıkmasın diyerek hem sosyal hayatın merkezi olan dünya hayatının hem de manevi hayatın merkezi olan kalbi hayatın ıslahına çalıştığını ortaya koymuştur. Bediüzzaman erkan-ı imaniyeyi anlatmanın yanı sıra sosyal ve siyasal sahayı Batı dünyasının mukallitleri olan talihsiz bazı aydınlar zümresine terk etmemek için İslam'ın sosyal ve siyasi görüşlerinde de etkili olmuştur. Onlardan da bahsetmiştir. Ben Arabistan'da da olsaydım buraya gelmem gerekirdi. Ben halka, tabiata ve bu toprağın gerçeklerine öylesine yakınım ki onların mevzularını konuşuyorum diyerek içinde yaşadığı toplumun gerçekleri, gerçeklerini kendisi için hareket noktası olarak kabul eden büyük bir İslam alimidir. Kuşkusuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dağılma istidadını gösteren İslam dünyasını ve hilafet merkezi olan Anadolu'nun Kur'an'ın ruhuyla mayalanmış toplum yapısını muhafaza etmek için bir tecdit ruhuna ihtiyaç vardı. Bu da ancak Kur'an'ı çağımıza uygun şekilde yorumlayan bir eserle mümkün olabilirdi. Bence Bediüzzaman'ı ve onun hayatının mahsulü olan Risale-i Nur külliyatını çağımızın bu noktadaki ihtiyaçlarına cevap veren çok yönlü bir irşad otoritesi ve bir müceddit olarak değerlendirmek gerekir. Şöyle der kendisi: evet, bu zaman hem iman ve din için, hem hayat-ı içtimaiye ve şeriat için, hem hukuk-u amme ve siyaset-i İslamiye için gayet ehemmiyetli birer müceddit ister.
Fakat en ehemmiyetlisi hakaik imaniyeyi muhafaza noktasında tecdid vazifesi ki en mukaddes ve en büyüğüdür. Şeriat ve hayat-ı içtimaiye ve siyasiye daireleri ona nispeten ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalıyor. Rivayat-ı hadisiyede tecdid-i din hakkında ziyade ehemmiyet ise imani hakik, imani, ha, imani hakaikteki tecdid itibariyledir. Risale-i Nur'un birçok yerinde gerek Bediüzzaman'ın kendisi gerek onun has talebeleri Risale-i Nur'un bir müceddit olduğunu ifade etmişlerdir. Fakat Said Nursi insanların teveccühünü, şan ve şöhreti bir riya kabul ettiği için zamanın alimleri tarafından kendisine verilen Bediüzzaman lakabının bile aslında Risale-i Nur'a ait bir lakap olduğunu ilan ederek Risale-i Nur'un bir tecdit vazifesi yaptığını söylemiştir. Bediüzzaman'ın bütün çabası gaf- gözlerine gaflet ve dalalet perdesi çekilmiş olan insanları bu gafletten kurtarmaya yöneliktir. Ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eden levhada söyledikleri sözler hep bu çabanın eseridir. Bir talebesine yazdığı mektupta şöyle diyor. Ben de senin gibi gençlik serhoşluğuyla gaflet içinde dünyayı hoş ve güzel gördüğüm halde gençlik serhoşluğundan ihtiyarlık sabahında ayıldığım dakikada o güzel zannettiğim ahirete müteveccih olmayan dünyanın yüzünü nasıl çirkin gördüğümü ve ahirete bakan hakiki yüzünün ne kadar güzel olduğunu on yedinci sözün ikinci makamının yüz doksan dokuz ve iki yüzüncü sayfalarında yazılan iki levha-i hakikate bak sen de gör. Birinci levha ehli dalalet gibi fakat sarhoş olmadan gaflet perdesiyle eskiden gördüğün ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder. Risale-i Nur'un bir yerinde vahiy ilahinin bakış açısı ile felsefenin bakış açısı e, mukayese yapılarak felsefenin insana verdiği gaflet ve ülfet perdesine işaret ediyor ve şöyle diyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan bütün kainattaki adiyat namıyla yad olunan harikulade ve birer mucize-i kudret olan mevcudat üstündeki adet ve ülfet perdesini keskin beyanatıyla yırtıp o hakaiki acibeyi zişura açıp nazar-ı ibretlerini celbedip ukule tükenmez bir hazine-i ulum açar. Felsefe hikmeti ise bütün harikulade olan mucizat-ı kudreti adet perdesi içinde saklayıp cahilane ve lakaydane üstünden geçer. Çünkü felsefe hakikaten hakikatları göremez. Çift gören bir gözü var. Dolayısıyla bir nesneyi bile tek göremiyor, çift görüyor. Ee, Bediüzzaman bu zamanda gaflet ve dalaletin fen ve felsefeden geldiğini müteaddit yerlerde ifade ediyor. Bu yüzden ey insafsız ve dikkatsiz ve imanı zayıf, felsefesi kavi, hodbin, münekkit adam, Tabirini kullanır, böyle bir hitap eder. Veya ey gaflet ve felsefe uykusu içinde tenvim edilen, yani uyutulan insafsız adam diyerek felsefenin verdiği kalın gaflet perdesini insanların gözünden kaldırıp onları Kur'an'ın hakikatlerine yönlendirmek istiyor. Bediüzzaman kendisini müceddit kabul eden talebelerinin ve dostlarının nazarlarını bu zaman cemaat zamanıdır, şahıs zamanı değildir diyerek hep Risale-i Nur'a çevirir. Bu meyanda Risale-i Nur'un gafleti izale eden bir eser olduğunu ifade ederek şöyledir. Risale-i Nur o vazifeyi tam yapıyor ve aleyhindeki dehşeti propagandalara ve gayet muannit zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en sert kuvvetli kalesi olan tabiatı, tabiat risalesiyle parça parça etmiş ve gafletin en kalın ve boğucu ve geniş daire-i afakında ve fenin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin altıncı meselesi ve birinci, ikinci, üçüncü, sekizinci hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nur-u tevhidi göstermiştir. Değerli misafirler, Bediüzzaman başta imani meseleler olmak üzere dini hayatın her safhasında bir tecdit yapmıştır. Hele tevhidin delilleri konusunda getirdiği yenilik toplumun her kesiminden insanları kendisine hayran bırakmıştır. Her gün gördüğümüz ve bildiğimiz objeleri kullanarak Allah'ın varlığına ve birliğine ve tesadüfün imkansızlığına delil getirmektedir. Şöyledir. Mesela Ayasofya kubbesindeki taşlar eğer mimarının emrine ve sanatına tabi olmazlarsa, her bir taşı Mimar Sinan gibi dülgerlik sanatında bir mahareti vesaire taşlara hem mahkum hem hakim olmak, yani geliniz düşmemek, sukut etmemek için baş başa vereceğiz diye bir hüküm sahibi olması lazımdır. Öyle de binler defa Ayasofya kubbesinden daha sanatlı, daha hayretli ve daha hikmetli olan masnuattaki zerreler kainat ustasının emrine tabi olmazlarsa her birine sani kainatın evsafı kadar evsaf-ı kemal verilmesi lazım gelir. Müceddit insanları Kur'an'la ve Allah'la buluşturmak için yeni yollar keşfeder. Bu açıdan müceddit aynı zamanda bir keşşaftır. Bediüzzaman da kainat kitabını bir başka gözle okumuş ve yorumlamıştır. Adeta kainatı yeniden keşfetmiştir. Çünkü o kainata ve insana herkesin baktığı bir gözle bakmamış. Yeni bir okuma biçimiyle kainatı ve insanı yeniden okumuş ve okutmuştur. Şu sözler ona aittir. Demek nasıl esmada bir ismi azam var, öyle de o esmanın nukuşunda dahi bir nakş-ı azam var ki o da insandır. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olma ihtimali vardır.
Bediüzzaman tevhide dair bir pencere açacağı zaman bazen başından geçen bir anıyı anlatacakmış gibi söze başlar. Bir gün bir bahar mevsiminde garibane mütefekkirane seyahate gidiyordum. Bir tepeciğin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek nazarıma ilişti. Bu cümleyi işitenler Bediüzzaman'ın bir anısından söz ettiğini ve başından geçen bir anıyı anlatacaklarını sanırlar. Doğru, aslında bir anıdan bahsediyor. Fakat bu anısını tevhide bir pencere yapar ve o pencereden yaratıcıyı ve onun sıfatlarını bize anlatır. Gözümüzdeki ülfet, hatta gaflet perdesini kaldırarak her gün gördüğümüz çiçeklerden ibret almamıza vesile olur. Buradan yola çıkarak bir çiçeği halk eden zatın bütün baharı halk eden zat olabileceğini dile getirir. Bediüzzaman merhamet ve şefkat duygusunda da tecdit yapmıştır. Adeta bir eliyle cehennemin yolunu kapatarak bütün insanları cennete sevk edecek kadar geniş bir merhamete sahiptir. Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar, farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var, alevleri göklere yükseliyor, içinde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum diyerek imanını kurtarmak istediği gençlerin her birisini Bediüzzaman yangının alevleri içinde yanan kendi evladı gibi kabul etmiş ve onların imanını kurtarmaya koşmuştur. Bu şefkat çok büyük bir şefkattir. Fedakarlık duygusunda ve hoşgörüde de bir tecdit yapmış. Şöyle der, madem ki nuru hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor, bir Said değil bin Said feda olsun. yirmi sekiz sene çektiğim eza ve cefalar, maruz kaldığım işkenceler, katlandığım musibetler helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü ithamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanların hepsine hakkımı helal ettim. Bediüzzaman ayrılık acılarından dolayı bağırıp çağıran ve yetimane bir şekilde ağlayanların feryatlarına da yeni bir anlam vermiştir. Maddi ve süfli muhabbetler için bütün mazi ve müstakbel firaklarla doludur. Bütün firaklardan gelen feryatlar aşk-ı bakadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayrimeşruanın cezası merhametsiz bir musibettir diyerek ilahi aşktan yoksun olan ehli dünyanın gafletli muhabbetlerine gönderme yapmış ve gaflet perdesini kalınlaştıran feryatlara, ahu figanlara ve hasretlere yeni bir anlam yüklemiştir. Bu feryat-ı figanların insanın fıtratındaki şiddetli beka arzusuna delalet ettiğini vurgulamıştır. Son e, bir şey daha söyleyip bitiriyorum. Bediüzzaman ve Risale-i Nur'un müceddit olduğunu değerli dinleyenlerim gösteren en büyük delil, Bediüzzaman'ın hiçbir İslam aliminin mazhar olmadığı alaka ve teveccühe mazhar olmasıdır.
Onun eserleri kırktan fazla dünya diline tercüme edilmiştir. Risale-i Nur'un gördüğü bu alakanın sebebi İslam'ın özüne bağlılığı ve Kur'an'ın nurlarından tereşşuh etmesidir elbette ki. İmana ve Kur'an'a hizmet edebilmek için hem dünyasını hem de ahiretini feda etmeyi göze alan Bediüzzaman bu yoldaki kararlılığını şu cümlelerle dile getirir. Eğer başımdaki saçlarım adedince başlarım bulunsa, her gün biri kesilse, hakikati Kur'aniye'ye feda olan bu başı zındıkaya ve küfür mutlaka eğmem ve bu hizmet-i imaniye ve nuriyeden vazgeçmem ve geçemem. Tevazuda da tecrid yapmıştır. Tevazuda. Ortaya koyduğu Risale-i Nur külliyatı bugün bütün dünyadaki İslam alimleri tarafından kabul gördüğü halde Risale'nin kendi malı olmadığını, belki Kur'an'ın malı olduğunu ısrarla ifade etmesi tevazuun zirvesidir. Benim şahsımdan bir himmet beklemeyiniz ve şahsımı mübarek saymayınız, tanımayınız. Ben makam sahibi değilim. Adi bir neferin müşir makamının emirlerini tebliğ etmesi gibi ben de manevi bir müşiriyet makamının emirlerini tebliğ ediyorum. Hem müflis bir adamım. Gayet kıymetdar ve zengin elmas ve mücevherat dükkanının dellalı olduğu gibi ben dahi mukaddes ve Kur'ani bir dükkanın dellalıyım diyor ve hepinizi hürmetle ve saygıyla selamlıyorum.